Hocam versene ritmi.
Yapma ya.
Dam üstünde saksak. Vur beline kazmayı. Bu akşam Mortingen Streit'si. Gördü dünya kobrayı.
Aa, bir recalim var. Kızlar gelir eltisinden. Tiskinirim sahtesinden. Merak etme herkes tanır. Çakmaları kar sesinden. Raka, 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 raka.
Bir recalim var hocam. Dağdan indirdim kurdu. Kurtlar uludu durdu. Bu akşam dünya kobrayı gördü, İbrahim de kudurdu.
Bir recalim daha var. Marka giyerim anlayamaz. Yes no derim kavrayamaz. Abu kapçık ağızlı. Kobra İbo gibi sallayamaz.
Raga, raga.